Merhabalar, ben Halk Yatırım Kurumsal Finansman Müdürü Menevşe Özdemir Dilidüzgün. Bugün size son zamanların popüler konularından halka arz hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle halka arz nedir? Halka arz, şirketlerin paylarını Borsa İstanbul'a kote etmek için çağrı ve ilan yoluyla aslında satışı. Şirketler peki neden halka arz tercih ediyor? Çünkü normal borçlanmaya ya da herhangi bir borçlanma aracı ihraç etmeye göre halka arz yöntemiyle daha az maliyetli bir kaynak elde etmiş oluyorlar. Ve halka arz yöntemiyle elde ettikleri kaynağın geri ödeme zorunluluğu bulunmuyor. En önemli sebep bu. Bunun dışındaki de çoğu şirkette karşılaştığımız bilhassa aile şirketlerin ikinci ve üçüncü kuşağa geçmesinde problemler yaşadığını görüyoruz. Halka arzla birlikte başta Sermaye Piyasası Kurulu'nun ve Borsa İstanbul'un gözetim ve denetiminde olan şirketler kendileriyle ilgili bütün gelişmeleri aynı zamanda kamuoyuyla da paylaşıyorlar K A P vesilesiyle. Dolayısıyla bu şirketlere bir güvenilirlik ve şeffaflık katıyor ve kurumsal kimliklerinin güçlendirilmesini sağlıyorlar. E, yatırımcı açısından da halka arzlara neden katılmalı sorusunun cevabı en önemlisi fiyat avantajı olması. Biliyorsunuz halka arzlarda bir halka arz iskontosu uygulanıyor fiyat hesaplandıktan sonra. Bu halka arz iskontosunun aslında hani nasıl belirlendiği bir tartışma konusu olmakla birlikte aslında neden var olduğu e, gerçekten akla uygun. Böyle şöyle düşünelim. Küçük yatırımcılar aslında o ana kadar bilmedikleri bir yapının içerisine giriyorlar ve bu kendi aldıkları risk için bir prim gibi düşünebiliriz. Bunun yanı sıra küçük yatırımcılar bir azınlık hissesine sahipler ve aslında hani o ilgili şirketten kar payı almak ve genel kurullara katılmak dışında da çok fazla bir hakka sahip değiller. Bu bunlar için ödenen bir e, hediye, bir armağan, bir prim gibi düşünebilirsiniz azınlıkların. Aynı zamanda da o ana kadar likit olmayan bir şirket için ödenen bir likidite primi anlamına da geliyor. E, bütün bunların yanında halka arz süreçlerinin nasıl başladığını e, soracak olursanız, aslında halka arz süreçleri uzun bir yolculuk. beş altı ay süren uzun, şirkette ilk masaya oturduğunuz andan itibaren başlayan bir yolculuk. Şirketin ilk başta bir halka arz profili oluşturuluyor. Halka arz yapısı ne olacak? Sermaye artırımı mı, ortak satış yöntemiyle mi? Halka arzdan elde edilecek fon nerelerde kullanılacak gibi soruların yanıtları aranıyor. Ve şirketlerin halka arza hazır olduğu en doğru ana kadar şirketler hem S P K hem Borsa İstanbul süreçleri için tek tek hazırlanıyorlar. Ve aracı kurumlar da bu uzun yolculuğa bir danışmanlık yapmış oluyorlar. Aracı kurumların yanı sıra halka arz yolculuğunda şirketlerin yanında mutlaka iyi bir bağımsız denetçi, konusuna hakim ve tecrübeli bir hukuk bürosunun da yer alması gerekiyor. Aynı zamanda halka arz dönemlerinde şirketlerin tanınırlığının da artması için yine alanında tecrübeli P R ajansları da önem teşkil ediyor. Bugün halka arzlarla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.